Sen burada bekle. Olur abi. Arzun abi. Fikret Bey burada mı? Onunla görüşecek. Abi sana biri var. Beni Cengiz yolladı. Hangi Cengiz? İstanbul'dan. Arkaya gel. Nerede bunlar be? Sen de içer miydin abi? İstemez. Sen daha az içsen iyi olur. Daha iyi sigaram da abi. Bana niye kızıyorsun abi? Bir şey mi yaptın? Sussan iyi olur. O aldığın mal mı? O yüzden mi sinirlisin? Kes dedik. Boyumdan büyük işlere burnunu sokma. Cevahir ablamı da düşünüyorum. Ne olmuş Cevahir'e? Sana bir şey olursa Cevahir abla... Ona bir şey olmaz. Alay mı ediyorsun onunla Kamil abi? Bırak sen şu işi şey be Kamil abi. Kes artık. Bir şey Nuri baba kaza geçirdi hastanede Thank mm -hmm. you. Ameliyattan yeni çıktı. Durumu çok ağır. Çok mu ağır? Akrabası? mı? Evet. Fazla yormayın. İşte <laughs> bak ya. Beni bulana bak. Hayrola? Dinlenmeye mi çekildin? Babacım, ne istiyorsun İstanbul'da? Ben yarın buradayım. Bizim için? Yok, bitti evlat. Ne diyorsun sen baba? Daha çok direksiyon sallayacağım. अच्छे रुच <laughs> Abi, kamyon arkada kaldı. O motorun motorluk hali kalmamıştı. Söyledim de bin kere. Bak bu nasıl çalışıyor! Gitti adam gitti. Bu bizim kamyonumuz Kamil abi. Bak bizim. Neymiş lan bizim olan? Oo, Kamil'im hoş geldin. Nuri babanın kazasından haberiniz var mı? Var ya. Neyse ki çok yüklü değildi kanım. Yük mü? Merak edilecek bir şey yok. Hemen hastaneye kaldık. Çoğumuz hastaneye görmeden cavlığa çekiyoruz. Yarın kamyonu çektireceğiz. Giden şoför onu ziyaret eder. Nuri baba öldü. Kader. Kimsesi yoktu garibanın. Kamil'cim geç geç şöyle otur. Cengiz gelince beni görsün dedi.